Emekli misin?
Emekliyim ama on altı milyon küsur maaş aldık, bitti, ne oldu? Yani
Eve en son ne zaman et aldın?
Eve?
Evet.
Ne eti?
Şimdi emeklinin genel, eme- emeklinin, emeklinin genel halini söyle bana.
Ne yapalım, ne yapalım? Ne yapmamız lazım? Emeklinin genel halimi zaten perişan.
Perişan.
Neyi soruyor? Benim yaşım yetmiş dokuz, ben çalışıyorum, Allah'tan utanın.
Emeklilik var mı sende?
Var. İşte ona, onun için çalışıyorum.
Ha, emekliyim bir de bunları yapıyorum ki biraz çoluğu çocuğu okutabileyim diye diyorsun.
Onu okutabileyim. İki tane olsa ok- okutamaz.
Çocuk- En son evine ne zaman et aldın? Kurbanı sayma.
Vallahi hiç alamıyorum ki kurban.
al.
Eskiden bu aldığımız parayla emekli maaşında kurban kesebiliyorduk.
Şimdi kurbanı bırak.
Şu anda bırak kurbanı.
Kasa, kasaptan kıyma alamıyorsun.
Kiraları görüyorsunuz, almış başını gitmiş. Doğru dürüst geçinmek istiyoruz.
E, Tayyip Erdoğan dedi ya bu sene emekliler yılı ilan ettik, emekliler rahat ediyor diye.
Emeklilerin e, yılını sefiller yılı olarak ilan etti.
Emekli misin?
Evet.
Maaş ne kadar?
on beş bin lira.
on beş. Yetmiyor mu bu parası?
Yeter mi para bu para? Kime yetiyor ki bana yetsin?
Ya Erdoğan Erdoğan diyor ya emeklilere şu kadar para verdik, mutlu olsunlar diye.
Pazar- Ha, pazardan, pazardan haberi var mı onun? Pazardan haberi var mı?
Biz emekliyiz. Şurada birbirimizin gözüne bakıyoruz kim çay söyleyecek.
Eyvah.
Vallahi billahi bak gerçek söylüyorum.
Çay, çay söyleyecek, çay söyleyecek imkan yok.
Evet, Aynen Böyle, bak. Memleket peynir memleketi değil mi?
Evet.
Vallahi billahi lor alıyorum ben.
Peynir alamıyorsun.
Alamıyorum.
Pazarcıların akşam üzeri döktün mü onları topluyor garibanlar.
Allah Allah.
Eskiden yeni emekli olduğumda kasaba gittik mi yarım kilo ondan bir kilo ondan diyebiliyorduk.
Şimdi diyemiyor musun?
Şarkı sıkar biraz.
Bir dakika, şimdi Ankara'da Tayyip Erdoğan diyor ki ben diyor bu sene emekliler yılı ilan ettim diyor.
Aman Ne emekli yılı.
Emekliler son derece rahat diyor.
Allah razı olsun.
Memleket gayet güzel gidiyor.
Alsın kendi Yesin bizim paralarımızı alsın.
Emekli yılı ilan etti bu seneyi.
Siz emekli misiniz?
Ben emekliyim.
E peki sizin yılınız o zaman kutlu olsun.
Ben Kabul, kabul etmiyorum.
Etmiyorum, reddediyorum diyorsun.
böyle bir şey. Kesinlikle Kabul etmiyorum. Dalga geçer gibi emekli yılı ilan ediyor.
Yazık.
Öyle bir şey olabilir mi ya?
Evet, Evet. Ne zaman emekli oldun?
Ee, bir beş altı sene oldu.
beş altı sene oldu.
Yine de bir iş bulsam doktorum çalışacağım.
Yetmiyor mu aldığın para?
Yetmiyor mu doktorum?
Bin lirayı yatırmadılar daha değil mi? Kontrol ediyor mu? Ediyorsun yok.
Yok, benim de gelmedi.
Senin de mi gel? Bir bakın bakayım, belki gelmiştir bu arada. Yok mu?
Gelse mesaj geliyor.
Gelse mesaj geliyor. Ya Allah aşkına bin lira ya, bin lira. Feryat ettik mecliste. <clears throat> Emekliyi bu duruma düşürmeyin. Emekliye vereceğiniz ikramiye en az bir asgari ücret olsun dedik. Yasa teklifi verdik. Olmaz dediler, para yok. Çetelere para var, emekliye para yok. Bak işte burada iki tane kardeşim, iki tane dostum. Burası Manyas. Manyas'ın merkezi, emekliyim diyor. Sürekli telefona bakıyorum diyor. Bin lira. Ya bin lira Allah aşkına ya. Çay parasıdır. Niye yatırmıyorsunuz bu parayı?